Evet arkadaşlar, bu bir vlog. Şimdi tam vlog sayılmaz, bir duyuru. Oyun çılgınlarındaki Kayra arkadaşımız kanaldan ayrılıp bizim kanala geldi. İşte şimdi video çekeceğiz.
Şimdi hayvan gibi.
Video çekiyoruz.
Hayır, çekeceğiz.
Çekeceğiz.
Yok, şu anda çekiyoruz.
İşte. Evet. Neyse. Kayra arkadaşımız bizim kanala geldi. İnler kartını aldık.
Simulate mi edeceğim?
Ha? Maylik'te misin?
Aha.
Tamam arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. <laughs> Bu videonun da burada sonuna geldik.
Hangi takımı seçtin?
Görüşürüz arkadaşlar.
Belki Ediz'le ilgili ne konuştu?
Arkadaşlar Ediz ayrılacak. Yani atacağız maalesef. Yani aynen olmayabilir ama maalesef.
Belki olmayabilir ama yani belli olmaz.
Yani Ediz hiçbir şey yapmıyor kanalda. Ne yapıyorsun Kayra?
Da fark ettiğiniz gibi.
Doruk nasıl konuşuyorsun? Evet arkadaşlar.
Atan yüzünü elime geçirdim.
Görüşürüz.